Selam güzel dostlar. Bir videoda yine karşınızdayım. Allah'ın esmalarından bahsetmeye kaldığımız yerden devam edelim inşallah. El-Hafız, her şeyi koruyan ve muhafaza eden. El-Hafız, her şeyi koruyan, her an gözeten ve muhafaza eden anlamına gelir. Allah kainattaki her varlığı bilgisi ve kudretiyle korur. Hiçbir şey onun izni olmadan zarar görmez. O hem fiziksel hem ruhsal olarak yarattıklarını muhafaza eder ve her türlü tehlikeden korur. Günde zikir sayısı bin dört yüz seksen birdir. Bu ismi zikreden kişi korku, telaş, kötülük ve fenalıklardan korunur. Düşman saldırılarından, cin, şeytan ve insan şerrinden muhafaza olur. Bu isim korunması istenen herhangi bir şeye okunduğunda o şey Allah'ın izniyle korunur. Allah'a tam bir güven ve teslimiyet duygusu kazandırır. Hayatımıza nasıl entegre ederiz? Ya Hafız ismini sıkça zikrederek hem kendinizi hem sevdiklerinizi kötülüklerden ve tehlikelerden koruma altına alabilirsiniz. Dualarınızda Ya Hafız ismini kullanarak Allah'tan korunma ve güven talep edebilirsiniz. Kendinizi güvende hissetmek ve Allah'ın muhafaza eden sıfatını hayatınıza yansıtmak için bu ismi düzenli olarak zikretmelisiniz. Bu isimle ilgili özel bir dua hazırladım. Şimdi o duamızı okuyalım. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Hafız, her şeyi koruyan ve muhafaza eden Rabbim, beni, ailemi ve sevdiklerimi her türlü kötülükten, beladan ve tehlikeden muhafaza eyle. Ruhumu ve bedenimi senin korumana teslim ediyorum. Düşmanların şerrinden, cinlerin ve şeytanların fitnelerinden beni uzak eyle. Ya Hafız, senin gözetimin altında olmanın huzurunu ve güvenini hissetmeyi nasip eyle. Her anımda beni koru ve muhafaza et. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Söylediğimiz gibi bin dört yüz seksen bir kez okuyabilirsiniz bu zikri. Günde olabilir, ara sıra olabilir. Ya Hafız, Ya Hafız, Ya Hafız diye bin dört yüz seksen bir defa okuyun güzel dostlar. Kötü bir durumda veya tehlikede hissettiğinizde kendinizi on bir, otuz üç ya da doksan dokuz kez de zikredebilirsiniz. El-Hafız ismi Allah'ın bizi her türlü zarar ve kötülükten koruyabileceğini hatırlatarak güven ve huzur verir. Bu isim Allah'ın muhafaza edici kudretini hayatımızda hissetmek için güçlü bir manevi araçtır.
Evet, şimdi Er-Rafi ismine geçelim. Er-Rafi, yukarı kaldıran, yücelten, yükselten ve değer veren anlamına gelir. Allah dilediği kullarını maddi ve manevi olarak yükseltir. Onlara mertebe verir ve şeref kazandırır. O rızkı artıran, duaları kabul eden ve kullarını layık olduğu konuma yükselten Yüce Rab'dir. Günlük zikir sayısı üç yüz elli bir adettir. Bu ismi zikreden kişi her türlü hayırlara vesile olur. Rızkı ve derecesi artar, insanlar arasında değer kazanır. İşinde veya toplumda yükselmek isteyenlere yardımcı olur. Düşmanlarının kalbinde korku ve ürperti oluşur. Fakirlikten ve zalimlerin şerrinden muhafaza olur. Ya Rafi ismini hayatımıza nasıl entegre ederiz? Ya Rafi ismini zikrederek Allah'tan manevi derecenizin ve rızkınızın artmasını talep edebilirsiniz. İnsanlar arasında değer kazanmak ve daha yüksek mertebelere ulaşmak için bu ismi düzenli olarak zikredin. Zorluklar karşısında sabır gösterip Allah'a sığınarak yükselmenin ancak O'nun izniyle mümkün olduğunu hatırlayın. Şimdi Ya Rafi ismiyle özel duamızı paylaşalım. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rafi, kullarını maddi ve manevi olarak yücelten Rabbim, beni ve ailemi hayırlı mertebelere ulaştır. Rızkımı genişlet ve derecemi artır. İnsanlar arasında değerli ve saygın bir kulun olarak kalmayı nasip et. Zalimlerin şerrinden, fakirlikten ve her türlü kötülükten beni muhafaza et. Ya Rafi, lütfunla beni yükselt ve şerefli kullarının arasına kat. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Hayırlı bir işe başlamadan önce on bir, otuz üç veya doksan dokuz kez de zikredilebilir. Er-Rafi ismi Allah'ın bizi maddi ve manevi olarak yükseltebileceğini hatırlatır. Bu ismi zikrederek rızkınızın artmasını, insanların gözünde değer kazanmayı ve Allah katında yücelmeyi talep edebilirsiniz. Ya Rafi ismi sizi her türlü sıkıntıdan çıkarıp yüceliğe ve bolluğa eriştirecek bir manevi kuvvettir. Şimdi El-Muiz ismine geçelim. El-Muiz, izzet veren, şeref bahşeden anlamına gelir. El-Muiz, dilediği kuluna izzet, şeref, onur ve güç veren anlamına geliyor. Allah kullarını yüceltir, onlara kadir ve kıymet kazandırır. O dilediğini aziz eder, şanını yükseltir ve toplumda saygınlık sahibi kılar. İzzet ve şeref yalnızca Allah'tandır.
Günde zikir sayısı yüz on yedidir. Bu ismi zikreden kişi fakirlikten ve aşağılanmadan kurtulur. İzzet ve onur kazanır, toplum içinde saygı görür, güç ve kuvvet artar, insanlar arasında itibarı yükselir. Mahlukata karşı heybetli görünür, kimseye karşı korku duymaz. Hayatımıza nasıl entegre ederiz? Ya Muiz ismi zikrederek Allah'tan izzet ve şeref talep edebilirsiniz. Manevi ve maddi fakirlikten kurtulmak, toplum içinde saygın bir yer edinmek için bu ismi düzenli olarak zikretmek faydalıdır. Kendinizi küçük düşüren veya değeri kaybettiren durumlardan uzaklaşmak için Allah'a bu isimle dua edebilirsiniz. Şimdi özel duamızı paylaşalım. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Muiz, kullarına izzet ve şeref bahşeden Rabbim, beni de şerefinle yücelt. Beni fakirlikten, zillet ve hor görülmekten kurtar. Bana güç, kuvvet ve toplum içinde değer kazandır. İzzet ve şerefi yalnızca senin verebileceğini biliyorum. Ya Muiz, beni hayırlı bir şekilde aziz eyle ve lütfunla hayatımı yücelt. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Saygınlık kazanmak ve hayırlı işlerinizde başarılı olmak için bu ismi sık sık zikredin. El-Muiz ismi Allah'ın dilediği kulunu şeref ve izzet bahşedebileceğini hatırlatır. Bu ismi zikrederek toplumda yükselmeyi, fakirlikten kurtulmayı ve manevi bir güç kazanmayı talep edebilirsiniz. Allah'ın izniyle Ya Muiz zikri size hem dünyada hem ahirette saygınlık ve izzet kazandıracaktır. El-Müzil ismi. El-Müzil, zelil eden, alçaltan anlamına gelir. El-Müzil ismi, dilediği kişi veya topluluğu zillete düşüren, alçaltan ve güçsüz bırakan anlamına gelir. Allah kudretiyle dilediğini yükseltirken, Er-Rafi gibi, dilediğini de zelil eder ve alçaltır. İnsanların haddi aşmalarını, kibirlenmelerini ve zulüm etmelerini engellemek için onları zelil kılar. Günde zikir sayısı yedi yüz yetmiştir. Bu ismi zikreden kişi düşmanlarının şerrinden korunur. Allah kişinin düşmanlarını zelil kılar ve onları hezimete uğratır. Zalimlerin şerrinden emin olur ve güvenlik içinde yaşar. Haksızlığa uğrayan kişiler bu ismi zikrederek ilahi adaletin tecellisini görebilir. Peki hayatımıza nasıl entegre ederiz? Düşmanlarımızın şerrinden korunmak ve zalimlerin zulmünden kurtulmak için Ya Muzil ismini zikredin. Kibirli veya haksız davranan kişilerin gerçekleri görüp hatalarını fark etmesi için Allah'a bu isimle dua edebilirsiniz. Kendinize haksızlığa uğramış veya tehdit altında hissettiğinizde Allah'a sığınıp bu ismin zikriyle güven bulabilirsiniz. Bu isimle ilgili de özel duamızı paylaşalım.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Muizil, dilediğini zelil eden, dilediğini alçaltan Rabbim. Beni düşmanlarımın şerrinden muhafaza et. Zalimlerin zulmünden, kibirli insanların kötülüğünden beni koru. Beni daima senin adaletine teslim kıl ve haksızlık yapanları zillete düşürerek adaletini göster. Ya Muzil, düşmanlarımı mağlup ve zelil eyle. Bana güven ve huzur ver. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Söylediğim gibi yedi yüz yetmiş kez Ya Muzil, Ya Muzil, Ya Muzil diye bu ismi zikredebilirsiniz. Haksızlıkla karşılaştığınızda veya düşmanlarınızın zarar vermesinden endişe duyduğunuzda bu ismi zikrederek Allah'tan yardım isteyebilirsiniz. Ee, şöyle bir şey söylemek istiyorum. Yani dipnot geçeyim. Bu isim özellikle mazlumların Allah'a sığınıp adalet talep ettiği durumlarda kullanılmalıdır. Allah'ın her şeyi en iyi şekilde düzenlediğine inanarak bu ismi zikrederken niyetinize dikkat etmelisiniz. El-Muzil ismi ilahi adaletin tecelli etmesi ve zalimlerin hakkıyla cezalandırılması için güçlü bir hatırlatıcıdır. Evet, şimdi Es-Semi ismine geçelim. Es-Semi her şeyi işiten. Es-Semi Allah'ın her şeyi en ince ayrıntısına kadar işiten ve hiçbir sesi, duayı kaçırmayan sıfatıdır. O kullarının dualarını, kalplerindeki fısıltıları, dile getiremedikleri arzuları dahi işitir ve bilir. Duaların kabul edicisi ve içten gelen seslere karşılık verendir. Günlük zikir sayısı yüz seksendir. Bu ismi zikreden kişinin duaları kabul olur. Allah'a olan yakınlığı artar ve dua ederken iç huzuru kazanır. Yedi gün oruç tutup halvete girerek Ya Semi ismini zikreden kişi manevi bir bağ kurar ve ulvi ruhların seslerini işitebilir. Allah'ın her şeyi işittiği bilinciyle dua eden kişi samimiyetle yönelir ve dualarında daha içten olur. Hayatımıza nasıl entegre ederiz? Allah'ın her şeyi işiten sıfatına inanarak dualarınızda bu ismi kullanabilirsiniz. İçinizden geçen istekleri ve dertlerinizi yalnızca Allah'a arz ederek huzur bulabilirsiniz. Herhangi bir zorluk veya ihtiyaç anında Allah'a Ya Semi diyerek samimiyetle sığının. Şimdi özel duamızı paylaşalım. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Semi, her şeyi en iyi şekilde işiten Rabbim, sana yöneliyorum. Kalbimdeki arzuları, dilime dökülen duaları ve dile getiremediğim tüm ihtiyaçlarımı biliyorsun. Beni yalnızca sen işitip anlayabilirsin. Dualarımı kabul eyle, sesimi duy ve sıkıntılarımı gider. Ya Semi, bana huzur, ferahlık ve rahmetinle yardım eyle. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Söylediğim gibi bu zikri yüz seksen defa Ya Semi, Ya Semi, Ya Semi diye zikredebilirsiniz. Özellikle dualarınızın kabul olması için bu zikri düzenli yapabilirsiniz.
Es-Semi ismi Allah'ın her şeyi duyduğunu ve işittiğini hatırlatarak dua ederken Allah'a olan güveninizi artırır. Bu ismi zikrederek duanızın onun katında kabul edileceğine dair gönül rahatlığıyla yönelebilirsiniz. Ya Semi ismi dualarınızın gücünü artıran bir manevi anahtardır. Evet, El-Basir ismine geçelim. El-Basir her şeyi iyi gören, Allah'ın her şeyi en ince ayrıntısına kadar gören sıfatıdır. Onun görüşü hiçbir şeyle engellenemez. Gizli veya açık, küçük ya da büyük her şeyi görür. Allah'ın Basir ismi onun her an her şeyde, her yerde varlığına ve kudretine işaret eder. Günlük zikir sayısı yüz on ikidir. Bu ismi zikreden kişi dünya ve ahiret korkularından kurtulur. Basiret gözü açılır, olaylara daha derin ve hikmetli bir bakış açısı kazanır. Tüm kötülüklerden korunur ve manevi bir kalkana sahip olur. İstek ve arzuları gerçekleşir. Her sabah üç yüz iki defa Ya Basir zikrini yapan kişi gizli hususları ve hadiseleri öğrenme yeteneği kazanır. Ya Allah, Ya Basir isimlerini düzenli olarak zikreden kişinin kalbi temizlenir. Allah'ın rahmetine erişir ve gözleri manevi nurlarla dolar. Hayatımıza nasıl entegre ederiz? Allah'ın her şeyi gören sıfatını düşünerek yaşamımızda her hareketimizin farkında olunmasını hatırda tutabiliriz. Basiret gözümüzün açılması, olaylara daha derin bir hikmetle yaklaşabilmek için Ya Basir ismini zikredebiliriz. Dünya ve ahiret korkularından kurtulmak için bu ismi düzenli olarak zikrederek Allah'a sığınabiliriz. Özel duamızda bu isimle ilgili şöyle. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Basir, her şeyi en ince ayrıntısına kadar gören Rabbim. Benim de basiret gözümü aç. Olayların ve durumların ardındaki hikmetleri anlayabilmemi sağla. Tüm korkularımdan ve kaygılarımdan beni kurtar. Kötülüklerden beni muhafaza eyle. İstek ve arzularımı hayırla yerine getir. Kalbimi temizle, gözlerime nur bahşet ve beni rahmetinle kuşat. Ya Basir, beni doğru yolda daima gören ve yönlendiren kıl. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Daha derin bir manevi etki için her sabah üç yüz iki kez Ya Basir zikrini yapmak faydalıdır. El-Basir ismi Allah'ın her şeyi görme kudretiyle insanın yaşamında farkındalık oluşturur. Bu ismi zikrederek hem dünya hem de ahiret yolculuğunda huzur bulabilirsiniz. Ya Basir zikri kalpte ve zihinde derin bir huzur ve aydınlanma sağlar. İnsanı kötülüklerden ve korkudan korur.
El-Hakem ismine gelelim şimdi. El-Hakem, hükmeden, hakkı yerine getiren, hüküm veren, adaleti tam anlamıyla yerine getiren, her şeyin hakkını hakkıyla veren anlamına gelir. Allah hiçbir konuda haksızlık yapmaz ve adaletle hükmeder. Onun verdiği hükümler ilahi hikmet ve doğrulukla doludur. Günlük zikir sayısı altmış sekizdir. Bu ismi zikreden kişi haklı olduğu davalarda başarı elde eder. İç dünyası alemin sırlarıyla dolarak manevi bir derinlik kazanır. Sözü etkili ve tesirli olur. Dinleyenler üzerinde olumlu bir iz bırakır. Allah katında mertebesi yükselir. İnsanlar arasında saygınlık kazanır. Eşyaların sırlarına ve anlamına vakıf olur. Anlama ve kavrama gücü artar. Olayları hikmetle değerlendirme yeteneği kazanır. Hayatımıza nasıl entegre edelim Ya Hakem ismini? Haksızlıkla karşı karşıya kaldığınızda, haklı olduğunuz konularda adaletin yerini bulması için Ya Hakem ismini zikredebilirsiniz. Daha bir derin anlayış ve hikmet kazanmak için bu ismi düzenli olarak anabilirsiniz. Zor kararlar alırken ilahi adalet ve hikmetle hareket etmek adına Allah'a bu isimle dua edebilirsiniz. Özel duamızı da paylaşalım. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Hakem, adaletle hükmeden ve her şeyin hakkını veren Rabbim, beni de hikmetinle donat. Haklı olduğum davalarda bana yardım et. Haksızlıklardan koru. Sözüme etki ve hikmet ver. İnsanlar arasında beni hayırlı bir şekilde yücelt. Anlama ve kavrama gücümü artır. Alemin sırlarına vakıf olmamı sağla. Ya Hakem, beni her durumda senin adaletine teslim edenlerden eyle. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Haklı davanızda başarı kazanmak için, hikmet ve anlayış kazanmak için bu ismi düzenli olarak zikredebilirsiniz. El-Hakem ismi Allah'ın adaletini ve hikmetini hatırlatarak insanın yaşamında doğruluğa ve hakkaniyetle yönelmesini sağlar. Bu ismi zikrederek hem dünyada hem de ahirette Allah'ın adaletine sığınabilir ve iç huzuru bulabilirsiniz. Evet, El-Adil ismine geçelim. El-Adil ismi Allah'ın çok adaletli, mutlak adalet sahibi olduğunu, her işinde adaletle hükmettiğini ve kimseye haksızlık etmediğini ifade eder. O her şeyi yerli yerinde yapan, hikmet ve dengeyle yöneten adalet sahibidir. Günlük zikir sayısı yüz dörttür. Bu ismi zikreden kişinin maddi ve manevi halleri düzelir. Adaletli davranma yetisi kazanır ve her işinde dengeyi bulur.
Hakim ve hükümet görevlileri her sabah yüz dört defa Ya Adil ismini zikrederlerse adaletle hareket eder ve haktan ayrılmazlar. Gece yarısından sonra yüz dört defa Ya Adil ismi zikredilip bir zalime beddua edilirse o zalim perişan olur. Zikreden kişi adaleti arayan bir hayat sürer ve çevresine de adaletle muamele eder. Hayatımıza nasıl entegre ederiz? Her türlü iş ve ilişkilerde adaletli olmak için bu ismi zikrederek Allah'tan yardım isteyebilirsiniz. Adaletsizliklere karşı Allah'a sığınıp haksızlıkların giderilmesi için bu ismi anabilirsiniz. Manevi huzur ve dengeyi sağlamak için düzenli olarak Ya Adil zikri yapabilirsiniz. Ya Adil ismiyle de özel duamızı paylaşalım. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Adil, her şeyde mutlak adaleti sağlayan Rabbim, beni de adaletli bir kul eyle. Her işimde ve her kararımda adaletten ayrılmamamı nasip et. Maddi ve manevi hallerimi düzelt. Çevreme adaletle yaklaşmayı öğret. Ya Adil, zalimlerin şerrinden beni ve sevdiklerimi koru. Hakkı üstün kıl. Senin adaletine sığınıyorum ve her şeyde doğruyu, iyiyi bulmam için yardımını diliyorum. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Özellikle adaleti sağlamak isteyen ve haksızlıklara uğrayan kişiler için bu zikri düzenli yapmayı öneriyorum. Ya Adil, Ya Adil, Ya Adil şeklinde yüz dört kez zikredebilirsiniz. El Adil ismi Allah'ın adaletini evrensel bir denge sağladığını hatırlatarak insanın hayatında hak ve adaleti ön plana çıkarmasına vesile olur. Bu ismi zikrederek adaletsizliklere karşı Allah'tan güç ve yardım alabilir, her durumda doğruyu ve hakkı savunabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videoyu burada bitirelim. Bir başka videoda yine Allah'ın esmalarını e, anarak, bahsederek, hayatımıza nasıl entegre edeceğimizi öğrenerek ve o isimlerle nasıl dua edebileceğimizden bahsederek ilerleriz inşallah. Videomuz çok uzun olmasın. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sevgiyle kalın, hoşça kalın güzel dostlarım.